Bilcan! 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 Nerede bu Bilcan ya? Bilcan! Bili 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 Bilcan! Bilcan!
Efendim Afacan.
Heh? Neredesin, gelsene.
Ne bağırıyorsun acaba? Aa, Afacan?
Efendim Bilcan.
Ben yanlış görmüyorum değil mi?
Neyi yanlış görmüyorsun Bilcan?
Sulu gözün yanında bir balık daha mı var?
Senin bence bir göz doktoruna gitmen gerekiyor Bilcan.
Nasıl yani? Ciddi ciddi şimdi orada bir tek sulu göz mü var?
Nasıl yani? Sen şimdi ciddi ciddi burada sulu gözden başka bir balık olduğunu mu iddia ediyorsun?
Evet.
Çok garip.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Çiçek abla.
Bilcan, senin neyin var? Ne oldu, Afacan'ın sürprizini beğenmedin mi?
Ne sürprizi Çiçek abla?
Aa, Afacan sana hediye almıştı orada sulu gözün yanında. Görmedin mi yoksa?
Çiçek abla, burada iki balık mı var? Sen de öyle mi görüyorsun gerçekten?
Ya Çiçek abla deminden beri orada tek balık var diye benimle dalga geçiyor.
Anlaşıldı. Afacan sana şaka yapmak istemiş sanırım.
Ama kızmadım. Gerçekten çok mutlu oldum. Afacan çok teşekkür ederim.
Rica ederim Bilcan, sana şaka yaptım. <laughs> Ama neredeyse yaptığım şakaya ben bile inanıyordum. Hem zaten sana şaka yapmaktan çok ben zavallı yavrucuğuma bir arkadaş bulmaya çalışıyordum.
Neden her yaptığın güzel şeyin arkasından böyle kaba oluyorsun Afacan?
Kaba değilim ki. Ben onlar arkadaş olsun istedim. Bak biz de seninle arkadaşız.
Bak, Afacan çok güzel bir şey söyledi ama Bilcan.
Evet Çiçek abla, ben de şaşırdım. Aslında doğru söylüyor. O kadar iyi arkadaşız ki bazen kardeş olduğumuzu unutuyorum.
Siz o kadar şanslısınız ki beraber kitaplar okuyor, dersler çalışıyor, oyunlar oynuyorsunuz ve böyle beraberce büyüyüp gidiyorsunuz. Benim de çocukken ders çalıştığım, oyunlar oynadığım arkadaşlarım vardı.
Ben bakıyorum bazen çocuklar daha çok teknolojiyle vakit geçiriyor Çiçek abla.
Evet.
Ben bazen arkadaşlarımı dışarı çağırıyorum Çiçek abla. Hadi gelin top oynayalım diyorum. Onlar da geliyorlar, oynuyoruz.
Ha, çok güzel. Dışarıda böyle oyunlar oynayabileceğimiz alanlar varsa oralarda oyunlar oynamak çok daha keyifli değil mi? Hem komşularla ilişkilerimiz de gelişiyor.
Afacan söyle bakalım siz hangi oyunları oynuyorsunuz?
Top oynuyorduk Çiçek abla ama şimdi yeni oyunlar öğrettim onlara. Hani şu dedemden gelen notlar var ya, o notlardaki oyunları öğrettim.
Evet, geçen gün bahçede ebe tura 1 2 3 oynadık, bir de körebe oynadık.
Aa çok güzel. Başka neler oynadınız?
Saklambaç da vardı Çiçek abla.
Saklambaçta.
Bir de Çiçek abla kuklalı saklambaç oynadık biz. Benim en sevdiğim oyun bu. Çok severim, pek severim. En çok bu oyunu severim. Ben saklambaç ve top oyununu çok severim.
Peki nasıl bir oyun bu? Bize anlatır mısın? Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır, onlar da öğrensinler.
Şimdi şöyle Çiçek abla, bütün oyuncular bir araya toplanıyor. İçlerinden biri ebe seçiliyor. Sonra aralarından biri topa güm diye vuruyor. Hep ben vuruyorum Çiçek abla. Çünkü en uzağa ben atıyorum topu. Geçen gün Muzaffer amcanın camını kırdık.
Ay evet, adamcağızın camını taktırmıştık. Oyun oynamak en doğal hakkımız. Ama oyun oynarken başkalarının da yaşam alanlarına bir dikkat edeceğiz değil mi? Onlara zarar vermeyeceğiz.
Evet Çiçek abla çok haklısın. İşte şimdi o top var ya o top. O top böyle sonra hop diye çok uzağa gidiyor.
Başka neler oynuyorsunuz bakayım?
Dur daha bitirmedim Çiçek abla. Çok uzağa gidiyor ve ebe onu alıp gelene kadar diğer oyuncuların hepsi de saklanıyorlar. Ya böylece saklambaç başlıyor.
Çok güzel, çok keyifliymiş. Ben de çok severdim çocukken saklambaç oyununu. Başka neler oynuyorsunuz?
Çatlak patlak var Çiçek abla. Bir de aç kapıyı bezirganbaşı var. Ben de bu oyunları çok seviyorum.
Ha, ben onun şarkısını çok seviyorum. Aç kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı, kapı hakkı.
Evet, yine şarkıya başladım.
Söylemeyeyim mi şarkıyı Çiçek abla?
Daha böyle kimselerin olmadığı yerlerde söyleyeyim.
Tamam, burada kimse yok, başlıyorum tekrar.
Hayır, hayır, hayır.
Aç kapı. Ne oldu Çiçek abla?
Biz varız.
Siz varsınız ama.
Sesini çok seviyorum aslında. Çok seviyorum.
O zaman ben...
Çiçek abla, oyunlarda da Afacan hep şarkıları söylüyor. Çocuklar hep onun sesini duyup kaçıyor.
Evet, mesela başka bir oyun var Çiçek abla.
<laughs>
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, çık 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Ellerim bak boş kaldı. Attın mı enerjini? Oh, yok, tamam.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Onu da söyleyeyim, onu da söyleyeyim, onu da söyleyeyim.
Siz çok eğlenceli oyunlar oynuyorsunuz.
Bir dünya bırakın biz çocuklara, kirlenmiş olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Gelin çocuklar el ele el ele verin çocuklar.
Bir tane daha söyleyeyim mi? Bir tane daha söyleyeyim mi?
Oynaya hayır hayır bunu söyle. Oynaya oynaya gelin çocuklar el ele
Oynaya gelin çocuklar, el ele el Ele verin çocuklar.
Verin çocuklar. Oldu mu?
Oldu bence, çok güzel oldu.
Afacan'la ilk defa düet yapıyorum Çiçek abla.
Düet ne Çiçek abla?
Düet şeydi değil mi Çiçek abla? İki kişinin aynı şarkıyı söylemesi, aynı anda söylemesi.
Evet.
Ne güzel. O zaman biz düet yaptık.
Evet, <laughs> arada bir yaparız Afacan ama çok bağırmadan söyleyeceksin, tamam mı?
İlk düetimiz.
Tamam.
Tamam, anlaştık. <laughs> Evde de söyleriz beraber.
Ya ne kadar tatlısınız. Sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Siz böyle dışarıda arkadaşlarınızla oyunlar oynuyorsunuz ya, ben çok mutlu oluyorum çocuklar. Çünkü dışarıda arkadaşlarımızla oyun oynadığımızda çok daha eğleniyoruz değil mi? Teknolojik aletlerle oynamaktan daha da eğlenceli.
Evet, evet.
Ne diyordu bize geçmişten gelen not?
Ne diyordu?
Bizim zamanımızda oynadığımız oyunlar hem eğlenmemize, hem spor yapmamıza, hem de arkadaşlarımızla kaynaşmamıza olanak sağlardı.
Gerçekten de öyle Çiçek abla. Ne zaman bu oyunlardan birini oynasak Afacan'ın da benim de hem günümüz çok eğlenceli geçiyor hem de akşam olduğunda çok rahat ve güzel bir şekilde uykuya dalabiliyoruz.
Evet Bilcan, evet. Bence sen artık balığına bir isim koy.
Aa evet.
Aa, evet Çiçek abla. Acaba benim balımın ismi ne olsa?
Ben bilmem. O senin balığın. Sen koy.
O zaman düşünebilirim değil mi 2 saniye kadar?
<laughs> Düşünebilirsin evet.
<laughs> Teşekkür ederim. O zaman Afacan, neyse dur sana sormayayım, sen şimdi komik şeyler söylersin. O zaman buldum. Ponçikçik olsun.
Ne? Ponçik çik mi? <laughs> Ya olur mu öyle şey? Cik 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 cik. Muhabbet kuşu mu bu? Balık bu, balık.
Ya ne var? Sen balığa sulu göz ismini koyuyorsun ya. Yakışmadı mı Çiçek abla?
Çok yakıştı. Ben çok beğendim. Ponçikçik ve Sulu Göz. İkisinin ismi de çok güzel ve eminim ikisi de çok iyi arkadaş olacak.
Bak, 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 bak. Bak Bilcan, şu balığa bak. Bak sana nasıl bakıyor. Böyle gözlerini belerterek bakıyor. Bana başka isim koy Bilcan abla der gibi bakıyor. Bak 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 bak.
Olmaz. Ben çok sevdim. Çiçek abla da sevdi. Eminim arkadaşlar da çok sevmiştir. O yüzden değiştirmeyeceğim.
Ben sevdim. O yüzden ona uzun kulak diyeceğim. Uzun kulak.
Uzun kulak mı?
Evet, uzun kulak.
Ya tavşan mı bu Afacan? Uzun kulakları olsun. Birlikte başka bir isim düşünelim. Ama ben koymak istiyorum ismini.
Olmaz olmaz. Ben ona uzun kulak diyeceğim. Uzun kulak. Merhaba. Merhaba uzun kulak.
Ya Çiçek abla.
Aa bak, baktı baktı. Baktı, gördün mü? Bana baktı. İsmini çok sevdi.
Üzülme Bilcan. Biz de sulu göze pompon deriz.
<laughs>
Olmaz, olmaz, olmaz. Sulu göze pompon denemez. Olmaz, olmaz öyle şey. Tamam, tamam, kabul ediyorum. Sen kendi balığına ponçik çik diyebilirsin. Tamam ama ne olur sulu gözün ismini değiştirmeyin.
Tamam. Hadi bakalım. Sürpriz kutumuzu seçmedik. Sıra kimdeydi? Sanırım Bilcan sendeydi.
Ya yok, ben söyleyeceğim.
Aa, Özür dilerim Afacan, sen de. Hadi bakalım.
2, 4, 6, 6, 6, babamın bıyıkları yolda kaldı. 6 kere 6, 36. Heh, 6 diyorum, 6.
6. Hadi bakalım. 6 gelsin.
Gelsin bakalım 6, 6 numara geldi.
Hoppa. Hadi başla bakalım tahminlerine.
Acaba içinde ne var? Çok merak ediyorum. Bence bu sefer bunun içinde deve var.
<laughs>
Afacan ve tahminleri.
Ne var? Deve olamaz mı?
<laughs> Bilmem.
Afacan bir kere de mantıklı tahminlerde bulunsa.
Pek olamaz gibi.
Tamam, mantıklı bir tahmin yapıyorum. Bence bunun içinde jip var, jip jip.
<laughs> Jip mi? Bu çok mantıklıymış. Gerçekten çok mantıklı.
Değil mi? Ama sen bence bunu da beğenmedin. Dur bakayım, acaba bunun içinde ne olabilir ya? Dur düşünüyorum, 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 düşünüyorum.
O kadar sıkı bağlanmış.
Ha! Buldum! Bence var ya, bence bunun içinde çarpışan arabalar var.
<laughs> Çarpışan arabalar.
Çarpışan araba.
Bir de araba da değil. Arabalar yani birden fazla arabayı sığdırdın küçücük kutuya. Bravo Afacan.
Tabii bu kutunun içinde 70-80 tane arabası var.
<laughs> Evet, minnacık minyatür tarzı küçük arabalar sığabilir.
Ya bir kere arabanın küçüğü büyüğü olmaz. Araba gidiyor mu, çalışıyor mu ona bakılır.
Oyuncak arabalar da var ya, akıllı.
Tamam, oyuncak araba ama büyük oyuncak araba da var. Sen hiç görmedin mi?
Gördüm ama ben küçük oyuncak arabalardan bahsediyorum. Bu kutunun içine sığabilecek küçüklükte yani.
Tamam, o zaman bu kutunun içinde araba olduğu konusunda seninle anlaştık mı?
Hayır, anlaşmadık. Nereden biliyorsun araba olduğunu?
Ya ben tahmin ediyorum.
Yani tahmin ediyorsun da bence başka şeyler de düşünebilirsin.
Düşünüyorum, düşünüyorum, aklıma başka bir şey gelmiyor. Hem zaten açıldı bak, göreceğiz şimdi içinde ne olduğunu.
Tahminini tutturacak mısın bakalım?
Ay bu harika bir şey.
Evet, çok güzel görünüyor Çiçek abla.
Baksana Bilcan.
Çok güzel Çiçek abla.
Bu oyuncağın adı ne Çiçek abla?
Astronot ve uzay aracı.
Vay, astronot ve uzay aracı.
Hadi açalım, başlayalım.
Hemen açalım, hemen açalım. Astronotları çok merak ediyorum ben. Çiçek abla.
Efendim.
Bu elindeki şimdi uzay aracı değil mi?
Evet, bu uzay aracı. Bak şimdi burada astronot var. Onu en önüne oturtacağız. Gördün mü?
Harika.
Ve astronotumuz da burada.
Çok güzel görünüyor.
Evet. Hadi bakalım. Buraya böyle oturtuyoruz. En önüne. Kapattım. Burada böyle düğmesi var. Buna basınca
Woo diye uzaya gidiyor.
ateşliyor ve uzaya gidiyor.
Woo diye gidiyor değil mi Çiçek abla?
Hadi basalım. Woo diye gidiyor.
Yok yok, öyle değil Çiçek abla, bak böyle woo diye gidiyor.
Woo!
Woo! Bak bir tane daha gitti. Bir tane daha göndereyim mi Çiçek abla?
Woo! Hadi gönder.
Bu Çiçek ablam için. Woo!
Woo!
Bu Bilcan için. Woo!
Woo!
Bu bizi izleyen arkadaşlar için. Woo! Çiçek abla, uzaya bayağı araç gönderdik ha. <laughs>
<laughs> Hadi basalım bakalım ne oluyor. Aa, arkasından böyle kırmızı kırmızı bakın ışıklar yanıp sönüyor.
Oo, sanki gerçek gibi.
Evet.
Çok güzel, çok güzel.
Bunu oynamaya sonra devam edelim mi?
Olur Çiçek abla.
O zaman şimdi programı kapatalım. Sonra da oyunumuza devam edelim.
Tamam.
Tamam.
Evet sevgili arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Biz uzay aracımızı oynarken çok eğlendik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.